Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün İnşaatçı iki sıfırın gelişiyle birlikte biliyorsunuz ki altıncı inşaatçı görevleri değişti dostlarım. Bugün altıncı inşaatçıyı beraber alacağız. Şu an Supercell'in bana tahsis etmiş olduğu demo hesaptayım arkadaşlar. Buradan hızlı hızlı altıncı inşaatçımızı alacağız. Şimdi şuradan hemen yükselt dediğimiz zaman buradan artık Otto'nun kulübesi diye bir şey yok. Bob'un kontrolü adı altında bir tane inşaatçı gibi bir şeyimiz var orada. İnşaatçı kulübümüz var. Onu almamız gerekiyor. Bu da dokuzuncu seviye inşaatçı binasında açılıyor dostlarım. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir bitirelim ve dokuzuncu seviye inşaatçı binamız burada hazır. Şimdi ilk etapta şunu bir dikmek istiyorum. Bob'un kontrolü. Hemen burada Bob'un kontrolü usta inşaatçının en son icadı buradan kontrol edilir. Tamamen yükseltildiğinde Bob'un asıl köyündeki ek bir inşaatçı olarak çalışmaya başlar diyor. Tamam. Şöyle hemen tıkladığımız gibi yerleştirelim. Bir dakika. Diyor ki selam. Buraya ilk gelişini hatırlıyor musun? Ee, geç geç konuşmaları okumayacağım tek tek. Şöyle bir köşeye alalım. Ne diyor? Abicim görevler aslında değişmedi arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman asıl köydeki üç binayı geliştirerek tamamlanır. Birinci görevimiz bu. Asıl köyde üç tane bina. O ne demek oluyor? Bilmiyorsanız göstereyim onu da dostlarım. Şöyle bakın şurada okçu kulemizi kısa ve uzun olacak şekilde geliştirebiliyoruz dostlarım. Burada havanımız var şu an. Bunun için sekizinci seviyeye getirmen gerekiyor. Önce bu binayı basman lazım. Şöyle bir basalım hızlı bir şekilde. Heh, şöyle bu binayı da çoklu havan moduna getirmemiz gerekiyor. Bir de buradaki topumuz arkadaşlar. Şu topu da bir basalım. Galiba bu heh, şurada varmış zaten. Tamam. Buradaki topumuzu da çifte top moduna almamız lazım. Asıl bina, asıl köydeki üç görev bu. Şimdi isterseniz yapalım şöyle hızlı bir şekilde bitireyim ki demo hesaptaki e, faydalarından yararlanalım. Güzel. En azından üç görevi bitirmiş olduk. Tekrardan gelelim buraya. Burada diyor ki tamam bak ilk görev tamamlandı. Asıl köydeki üç binayı geliştirdik. İkinci görevimiz inşaatçı üssü birliklerini on sekizinci seviyeye yükseltmeyi tamam, yükselterek tamamlanır. Şimdi ne yapacağız? Laboratuvardaki herhangi bir tanesi bile olabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar on altıncı seviye. Şöyle hemen laboratuvarımızı basmamız gerekiyor. Siz büyük ihtimal herhangi bir askeri on sekizinci seviye basma durumunda şöyle abicim bir tanesini basalım. Tamamdır, on sekizinci seviye yaptım. Bakın herhangi bir asker fark etmez. Barbar olur, okçu olur, dev olur, bombacı olur, pekka olur. Yani herhangi bir askeri arkadaşlar burada zaten yazmış. İnşaatçı üssü birliklerini on sekizinci seviyeye yükselterek tamamlar. Bunu yükselttik, bunu yükselttik. Gayet güzel. Bakın iki seviye oldu bile. Burada diyor ki inşaatçı üssü savunmalarını dokuzuncu seviyeye yükselterek tamamlanır. Şimdi inşaatçı üssü savunmaları sekiz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Fişekler, ezici, herhangi bir tanesine basın. Mesela buradan fişeklere basacağım. Sallıyorum.
İsterseniz topu da basabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Herhangi bir tanesini basmamız yeterli oldu. Bakın gördüğünüz üzere burada dokuzuncu seviyeyi tamamladık. üçüncü görev de bitti. Burada inşaatçı üssü kahramanlarını kırk beşinci seviyeye yükselterek tamamlanır. Şimdi inşaatçı üssü kahramanları. Agalar biliyorsunuz ki bizim şu an yirmi beş kahraman güçlendirmemiz var. Bu kahraman güçlendirmesini durdurabilir miyim? Tamamdır, yaptım dostlarım. Burada her türlü kontrolleri yapabiliyoruz. Burada diyor ki herhangi bir şekilde buradaki savaş makinesi olur. Buradaki helikopter olur. Fark etmez. Bunların toplamı kırk beşi geçsin yeterlidir. Şimdi isterseniz böyle yapalım. on beş seviye burada. yirmi beş seviye burada. Yani yaklaşık otuz kırk seviye oluyor değil mi? Mesela iki seviye bundan basalım arkadaşlar. Sizde de böyle olabilir. Fark etmez. İsterseniz bir tanesini komple basın, fullleyin. Diğerini alın. Hani mesela ben buradan iki seviye bastım. Değil mi? Şuradan da üç seviye basalım. Hiç önemli değil. Size göstermek için bunu yapıyorum. Şöyle üç seviye bastık. Dur bir dakika. Bir tane daha basacağım. Şöyle bitirelim. Bir tane, ha, tamamdır, on sekiz etti. Bu da yirmi yedi. Tamam, toplamda kırk beş oldu değil mi? Toplamları kırk beş. Bakın şöyle son görevi de tamamlamış olduk. Yükselt diyorum. Bunu da yükselt diyorum. Bob tamamlandı. Gayet güzel arkadaşlar. Tamamlandı diye bir yazı çıktı. İnşaatçımız bize tamamlandığını söylüyor. Merhaba de Bob'a. Bob'umuz selamlar. Selamlar insan dostum. Şöyle şuraya da geçelim dostlarım. Ne demiş burada? Şimdi onu şimdi onu yardım etmesi için senin köyüne gönderiyorum. Teşekkür ederim. Kimse bir tuhaflık olduğunu fark etmez değil mi? Yok kardeşim, hiç kimse fark etmez. Sen gönder yeterli. Bakın ana köyümüzde altıncı inşaatçımız. Şöyle bu binayı yerleştirmeden altıncı inşaatçı gelmez. Şöyle altıncı inşaatçıyı da yerleştirmiş olduk. Bu kadar basit. Görevleri umarım anlamışsınızdır dostlarım. Şöyle hemen tekrardan geliyorum. Siz inşaatçı binası dokuza geldiğiniz zaman dostlarım şuradaki kulübeyi dikebiliyorsunuz. İnşaatçı binası sekizseniz bu kulübeyi dikemezsiniz. Bob'un kontrolü kulübesini. İlk etapta diyor ki asıl köyde çoklu havan, çifte top, kısa menzilli okçu kulesi. Bunları dikiyorsunuz. Onun dışında herhangi bir asker fark etmez. on sekizinci seviye yapıyor musunuz? Tamamdır. Yaptınız mı? Hatta gö-, e, görevler çok daha kolay oldu. Burada diyordu ki eski görevden bahsediyorum. Hatırlarsanız topu, top arabasını on sekizinci seviye yapmak zorundaydık. Bu sefer diyor ki herhangi bir askeri bassan yeterlidir. Şurada herhangi bir savunma binasını dokuz yapmanız yeterlidir. Biz orada ne yapıyorduk? Mega Tesla'yı basıyorduk. Bilmem neyi ba-, top, e, çoklu havanı basıyorduk. Yani bayağı bir sıkıntılıydı görevler. Burada diyor ki herhangi bir tane, e, savunmayı basman yeterlidir. dokuzuncu seviye ve biliyorsunuz ki siz inşaatçı binası dokuza geçtiğiniz zaman helikopteri dikiyorsunuz dostlarım. Bu helikopter dikildiği gibi zaten size on beş seviye veriyor. Bakın on beş seviye veriyor. Siz ister helikopterinizi geliştirirsiniz, ister savaş makinenizi geliştirirsiniz. Size kalmış. Yeter ki toplamları kırk beş seviyeye geçsin ve bu görevleri tamamladığınız gibi Bob'u alabiliyorsunuz. Bu kadar basit dostlarım. Yani ben bunu demo hesapta gösterdim sizlere hızlı hızlı bir şekilde. Normalde bu bu kadar belki kolay olmayabilir.
Yani düşünsenize, siz belediye binası, inşaatçı binası dokuza geçiyorsunuz. İnşaatçı binası dokuza geçtiniz. Ne yapacaksınız? Yıldız laboratuvarına basmanız gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz ki hiçbir şekilde askerlerinizi on sekizinci seviyeye yükseltemezsiniz. Yani ben buradan barbarı bastım da siz istediğiniz askeri de basabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Yani ben buradan topu da basabilirdim. Yıldız laboratuvarını bastıktan sonra bir tane savunmanızı basmanız lazım. Yani bana göre bence Tesla çok ciddi hasar veren savunmalardan bir tanesi. Tesla'mı yine basardım. Ben olsam, yani benim fikrim tabii ki, size kalmış bir şey. Tabii burada Tesla basmak zorunda değilsiniz. Şurada havai fişek de basabilirsiniz. sekiz gün süresi var. Süresi daha kısa. Yani siz bir an önce altıncı inşaatçı almak istiyorsanız aga, burada e, top var mesela. Bu da sekiz gün. Onun dışında ezici var on gün. Çifte top sekiz günmüş. Galiba en kısa sekiz gün arkadaşlar. Burada okçu kulenize basabilirsiniz. Topunuzu basabilirsiniz. Çifte topunuzu basabilirsiniz. Yani herhangi bir tanesine basıp sekiz gün içerisinde herhangi bir savunmanızı dokuzuncu seviyeye yükseltme şansınız olur. En azından ağır savunmaları basmak durumunda kalmazsınız. Sallıyorum on gün beklemek durumunda kalmazsınız. Ve son olarak da kahramanlar. Kahramanlar zaten en kolayı bence. Bir şey söyleyeyim mi? Açık konuşuyorum bu konuda. Görevler kesinlikle çok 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 daha kolay olmuş arkadaşlar. Yani Supercell diyor ki aga şu altıncı inşaatçı artık al, artık al. Başka da bir şey demiyor. Zaten altı inşaatçımız burada. iki inşaatçımız da burada. Toplamda artık bizim sekiz tane inşaatçımız var dostlarım. Evet, sekiz tane. Eskiden nasıldı? Bir tane ana köyde vardı. E, altı tane de burada vardı. yedi taneydi. Bu altıncısını köyler arasında böyle getirip götürebiliyorduk. Artık getirip götüremiyoruz. Zaten görüyorsunuz Bob'un kulübesini. Hatta yakında şöyle bir bakayım. Bir dakika. Gördünüz değil mi? Ha, bak Bob burada arkadaşlar. Ama şunu fark ettim. Bob'un yüzü hiç bize dönmüyor arkadaşlar. Evet. Bakayım. Şöyle Bob'un yüzü yok. Ya sağa bakıyor ya sola bakıyor. Hiç bize dönmüyor Bob'un yüzü. Evet, ya arkasına bakıyor. Bir dakika. Sola çekersem sola bakacaktır tahminimce. Evet. Sağa çekersem sağa bakacaktır. Aşağı çekersem yine sağa bakıyor. Yok, hiç bize doğru yüzü dönmüyor arkadaşlar. Neyse, umarım bu videoda size bilgilendirme amaçlı tatlı bir video olmuştur. Umarım like atarsınız. Bir on bin like artık bekliyorum agalar. Supercell'e de bu desteği için çok teşekkür ederim. Supercell dostlarım, biz üçüncü seviye içerik üreticilerine bu tarz güzellikler yapıyor. Teşekkürler Supercell'cim. Teşekkürler izleyicilerim. Hadi bakalım. Adios amigo. Bye bye.